Pek hoş bir ortamın üzerine gelmedim ama sonra konuşuruz, tartışırız bunu. Çünkü bir hoşluk yapmaya geldim. Nedir bu? Bugüne kadar kral kraliçe seçiyorduk ya. Biz seçmeye başlamıştık hani ama cuk da oturuyordu. Çünkü sizin düşüncelerinizle bizim yapım ekibinin oyları aynı oluyordu. Doğru tahmin ediyordunuz. Şimdi bu sefer hiç ona girmiyoruz. En popülerleri seçiyoruz. Hem de nasıl seçiyoruz en popülerleri? Açık oylamayla canlı canlı şu anda. Pazartesi sabahı ödülü var bu iş. Evet ama erkekler kızları, kızlar da erkekleri seçecek. Sevgilinize, eşinize, sözlünüze oy verebiliyorsunuz.
Verebiliyoruz.
Serbest.
Birinciler belli zaten.
Bakalım belli mi değil mi? Hiç belli olmaz.
Körüler direkt kime oy vereceği belli.
Gamze hemen nifak.
Ama öyle Seda Hanım.
E niye sana oy vermesinler?
Şimdi şöyle tartışma oluyor, kavga oluyor.
Sen de popüler ol. Uslu ol.
Şimdi uslu olmakla alakası yok. Şimdi <laughs> Adnan 2 yıldır burada ünlü bir karakter. Dışarıdan gelen arkadaşlar da onun yanında parlamak istediği için abi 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 işte kanka kanka. Şimdi Adnan'ın suçu yok. Onlar Adnan'a sığınıyor. Ondan sonra tekrar yaranmak için Didem'e oy verecekler.
Adnan'ı siz seçeceksiniz.
Belli, bu hep böyle.
Bekleseydin sonucu görseydik.
<laughs>
Hadi sonucu görelim.
Bilerek baştan yap.
İlkay'la başlayalım. İlkay, bir gelin adayı ismi söylemeni istiyorum.
Uyanık.
Bu hafta evdeki en popüler. Bak en sevilen, en iyi, en iyi eş adayı falan demiyorum. Davranışlarıyla, halleriyle, tavırlarıyla sence en öne çıkan, beğendiğin en popüler kim var?
Boş kutuyu ben boşuna vermedim.
Çok zor bir karar olsa gerek ya. Sevgican olsun ya.
Sevgican. Niye güldürüyor sizi?
Sevgican. Aynen öyle.
Peki.
Beni
Mantıklı. Sevgican. Devam edelim Akıncığım. Sen kimin ismini vereceksin?
Yani neye göre düşünceme bağlı aslında.
İstediğin gibi. Kalbine göre de verebilirsin.
Kalbime göre,
Gönlüne göre de verebilirsin.
kalbime göre değil, mantıklı bir konuşma yapmak istiyorum. Farima diyorum.
Farima niye?
Bravo.
Şaşırdım.
İran yemeği yaptı diye.
<laughs> Yok.
Yaptın mı ben ve bana ayırmadın mı?
Yok yok, İran yemeğiyle alakası yok.
Pişiriyor vallahi koydum.
Peki.
İran yemeğiyle alakası yok. Ya, tavır tarz olarak işte o bir aslında Sevgican'ı komik buluyorum.
Dobra buluyorsun.
Önde görüyorum ama Farima'nın da aşağı kalır yanı yok. Bu sefer Farima diyorum.
Peki.
Öyle diyorum.
Tamam. Farima olsun. Tankut kimin ismini verecek?
Seda Hanım çok zor.
Popülerlik bak, popüler.
Ama neye göre popüler yani?
İşte en şirin, en sempatik, en öne çıkmış bu hafta arkadaşları tarafından en çok takdir edilmiş, en çok sizi eğlendirmiş, güldürmüş.
Ben komiklikten girdim mesela.
Popüler ne demektir işte?
Popular.
<laughs> Güzel oldu. İngilizce telaffuzum.
Popülarite.
Her hafta değişecek bu yani. O yüzden bu hafta istediğin ismi söyleyebilirsin.
Seda Hanım, o zaman bu hafta ben de Farima demek istiyorum. Çünkü sözünü tuttu.
Hangi sözü?
Bize bir yemek sözü vardı.
Bana sözünü tutmadı. Baharat sözü.
Yemek sözünü tuttu.
Yanında baharatları. Tamam, o ver.
<laughs> Ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Hakkını yemek lazım. Gamze de geldi daha ilk günden bize kekler yaptı. İnanılmaz güzeldi keki.
Ha sen boğaza göre
Boğaza göre veriyor.
O yemeğe göre gidiyor şu an.
En popüler yemekler.
Tuğçe bu hafta yaşadıklarından dolayı yani ben çok garip kaldım.
Evet, Gamze'nin keklerini özlemiştik.
Yağmur deseniz öyle yani.
Canım sadece gırtlağa göre mi burada?
tamam. Farima diyorum ben de, ne yapayım?
Peki Farima. Farima 2, Sevgican 1. Adnan bir saniye. Devam edelim Kemal'cim.
Valla ben Sevgican diyorum. Evde eğlendiriyor, güldürüyor.
Değil mi? 2 haftadır bayağı ön plana çıktı taklitleriyle.
Evet.
Enteresan oldu bu. Sevgican'la Farima 2-2. Altuğ, kimin ismini vereceksin?
Gamze.
Fesubhanallah. <laughs> Gamze oylamadan önce kızı... Bak seni de sevenler var. Gördün mü?
O beni tanımak istediği için bu oyu verdi.
Tamam, fena mı?
Öyle değerlendirdi.
Olsun, ne olursa olsun.
Verebilir miyim lütfen?
Ver lütfen.
Şimdi eve ilk girdiğinde böyle bomba gibi girdi. Dan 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 her şeyi söyledi. Aklımızda farklı bir yer, yani kendi adıma konuşayım. Benim aklımda farklı bir yerdeydi. Ama sonraki gün Tankut abinin annesi geldiğinde, işte Adnan'la Didem'in mutlu gününde çok yapıcı, çok iyi davrandı. Kek yaptı.
Bravo, öyledir o.
Ben öyleyim.
Ve bundan dolayı dedim.
İkizler Burcu ya, bir öyledir bir öyledir.
Ama pardon, ben de İkizler Burcu'yum.
Ama pardon, ben de İkizler Burcu'yum.
Ben de İkizler Burcu'yum.
Peki, Gamze de aldı bir puan. Onur.
Teşekkür ederim.
Evet. Vallahi ben de evin neşesine veriyorum Sevgican'a.
Vay be Sevgican. Gördün mü Gamze? Nasıl haksız çıkıyorsun?
Şimdi beni sırf haksız çıkarmak için böyle bir davranış.
Olur mu öyle şey ya?
Ben sırf haksız çıksın diye yaptım Seda Hanım.
Çıkmayayım diye.
Wow, Gamze haksız çıktı.
Peki Adnan.
Bunu zafer olarak kabul edersin.
Ben ama maalesef beyler Gamze'yi haklı çıkaracağım. Ben Didem'e veriyorum.
Zaten hele bir çıkarma.
Zaten Gamze o cümleyi kimse Didem'e oy vermesin diye peşin peşin söyledi ki.
Aşk olsun. Hayır, sonucu biliyorum.
Çünkü sana o anda fikrin o şekilde sorulmamıştı. Sen bilerek böyle bir yol izledin ki kimsenin ağzından Didem ismi çıkmasın.
Hayır, sonucu biliyorum ben.
Bilemedin.
Bak,
Ama ne tuhaf ki Gamze ismi de çıkmadı.
Senin birinci olmanı ben her zaman desteklerim. Bu evde Semih'le Hazal varken de sürekli herkes Semih'e yaranmak için Hazal'a oy veriyordu.
Hayır, bu halk oylaması değil. Hayır. Eminim.
Hazal için öldüklerinden değil.
Evet, destek olmak istediğine çok eminiz burada.
Bu evde gruplaşma olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar, yapmayın ya.
Şimdi birbirinize farklı sebeplerden oy verebilirsiniz ama benim için en geçerli oylama bugün ne? Perşembe mi?
Yarın Cuma. Değil, Cuma. Yarın gelecek olan halkımızın oylaması. Onlar kime en çok oy vermiş, en çok kime izlemiş, beğenmiş, takdir etmiş. En geçerli oy her zaman o. Birbirinize kızıyorsunuz, küsüyorsunuz, barışıyorsunuz, darılıyorsunuz, bir şeyler. Hani aile gibisiniz ya. Tamam, bu haftalık. Bakalım haftaya ne çıkacak. Ama en değerlisi izleyicimizin görüşleri olacak. Koruma altına aldıkları kişiler, beşer binanın sahipleri olacak. O da yarın belli olacak. Farima, bu arada tebrik ediyorum Sevgi Cancığım. En popüler sen oldun. Pazartesi sabahı ödülünü kullanacaksın. Hadi bakalım bir damat adayı söyle.
Akın.
Akın, niçin?
Bence bu hafta full Akın'ı konuştuk yani biz.
Çok konuştuk Akın'ı.
Evet.
Hem üzüldü.
Ya en popüler şu anda Akın bence.
Peki. Akın diyoruz. Devam edelim Gamze.
Ben Tankut demek istiyorum. İzlediğim kadarıyla değerlendiriyorum. Yeni gelen arkadaşları izlemedim. Çok yapıcı ve İnsanları rahatlatan bir enerjisi var.
Hep öyle ya.
Ses tonu da öyle.
Tankut'a ben ne diyorum biliyor musun? Hava yastığı. Cidden o kadar sert çarpışıyorsunuz ki bazen. Yumuşatıyor adam yani.
Yok.
Ben bile sıkıştığımda ona söz veriyorum. Bir yumuşatsın şöyle geçsin ortalığı.
Tankut yoga ve meditasyon hocası gibi sanki bu işlerle uğraşan insanlar Şaka yapıyorsun.
Zaten öyle, işi o.
Ben bunu bilmiyordum.
İşi o.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman Seda Hanım, Seda Hanım, insanlar neye niyet ederse o enerjiyi yayarmış.
Namaste yani o zaman.
O zaman ben de doğru bir şey hissetmişim.
İşi o.
İşini tahmin ettim ya.
Evet, devam edelim.
<laughs>
Hatta öyle bir stüdyosu var yurt dışında yani.
Yemin ediyorum şu an öğreniyorum. Bilmiyordum.
Peki Tuğçe'cim kimin ismini vereceksin?
Yani ne önceki programda ne de şimdiki programda ne de ilişkilerinde hiçbir zaman çizgisini bozmadığı için Tankut diyorum.
Bravo Tankut.
Çok teşekkür ederim.
2 oy aldı. Devam edelim. Buyurun hanımefendiciğim. Kime gidiyor oyunuz?
En popülerlikten ziyade olması gerektiği gibi davrandığı için Kadınlar Günü'nde Kemal bence.
Teşekkür ederim kardeşim.
Oo, Kemal de bir oy aldı.
Tankut Kadınlar Günü geçerliydi.
Gözde'den. Devam edelim Yağmur'la. Kime gitmeyeceğini biliyorum. Az önce anladım da. <laughs> İçeri girerken onu kritikte konuşuruz.
Asla gitmeyecek, hiçbir zaman gitmeyecek. Tankut diyorum.
Tankut diyorsun. Tankut 3 oy almış oluyor. Devam edelim Sevgican Hanım. Yani haftanın bayan popüleri.
Ben <clears throat> davranışları yargılamadan ya da ne bileyim yaptığı doğru yanlışları değil de popülarite açısından cevap vereceğim buna. Kızların ağzından, evdeki kızların çoğunun isminin ağzından çıkan isim bence bu haftanın en popüler damat adayı yani Onur.
Onur da alıyor efendim bir oy. Artık kim ne alırsa alsın belli de. Didem'in de kimin adını vereceğini tahmin edebiliyorum da. Söylesin bakalım. Didem hangi damat adayı en popüler senin gönlüne göre?
Yani ben zaten bir kişi <laughs> benim ilgi alanım, o da benim damat adayım popüler.
işte.
Ama Sevgican'ın az önceki mantığında düşünecek olsak herkesin adını verdiği damat adayı da bu hafta gelinler evinde hep Onur'du.
Evet, kızlar tarafından beğenilen çok Onur denmeye başladı.
Evet, Onur dirinden düşürmüyor hiç kimse.
Ama efendim 3 oyla Tankut haftanın en popüler erkeği seçildi. Kızlar tarafından. Bence de hak yerini buldu. Hem Kadınlar Günü'nde hem o çiçekleri verirken hem sizleri yumuşattı. Az önce bahçede Yağmur'a bile davranışlarıyla anlatabiliyor muyum? Hep adam aynı çizgide.
İlk defa böyle bir...
Helal olsun diyorum. Tankut Sevgican bu haftanın en popüler adaylarısınız. Ödülünüz pazartesi günü. Siz bu evde kalın biraz böyle bence. Bu popülerliğin tadını çıkarın. Sonra anons gelir. Sonra da kritiklerde görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Sağ olun. Wow, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgican. Tebrikler canım. Bakalım ne hediye gelecek sana.
Abi tebrik ederim. Abi tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim. Hakkaniyetli bir durum yani. Sonuna kadar.
Tankut.
Çok teşekkür ederim.
Sevgican tebrikler.
Teşekkür ederim.
Şimdi burada ne var olarak?
Tankut.
Kalkma ya.
Ajan gibiyim, ne iş yaptığını bildim ya.
Ben eğilirim hayatım.
Sana yeminle söylüyorum bilmiyorum.
Haftanın popülerleri Sevgican ve Tankut seçildi. Aslında Tankut'un seçilmesine çok sevindim. Ama popülerlik denince benim aklıma Akın geldi. Neden? Çünkü bir hafta boyunca sürekli o konuşuldu. Popülerlik bence bu demek. Tabii ki Tankut'u kalpten çok seviyorum. O ayrı mevzu. Sevgican da konuşuldu ama bizim evde yine de tekrardan söylüyorum. Komiklik bir yana popülerlik değil bence o. Konuşulan, sürekli gündemde olan kişidir ve sürekli gündemde olan kişi Tuğçe'ydi orada.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.